Hatırlamıyorum ama epey olmuş. Oralara gitmek istiyormuş hisse. Trendi buymuş 13.60 ve 9.80'lerde 10 liralarda güzel desteği varmış. Gitmiş arkadaşlar bu hisse. Yani gitmiş, hala gideri varmış ama yani gitmiş gibi bir şey. Benim anladığım kadarıyla bir dirence takılmış bu. Hala yükselişi devam ediyor. Direnç seviyeleri yükselmiş olabilir. Bir şöyle bir inceleyelim bakalım neler görünüyor, neler göreceğiz. Burada yalnız direnç yapmış. Biz 13.60 demişiz ama burada 13.30'lara kadar görmüş herhalde. 13.23'lere kadar görmüş, 25'lere kadar. Yani hemen hemen şey yapmış yani hareketini yapmış. Bakalım başka yükseliş bir şey görünüyor mu? Şimdi Türk Hava Yolları da biliyorsunuz virüs kaynaklı çok sorunlar yaşadı hava yolları. Hava yollarının genelinde sorunlar oldu arkadaşlar. Burada dirence takılmış görünüyor. Şimdi yolu yarılamış arkadaşlar. Şimdi Türk Hava Yolları'na bir endeks bazında bir bakalım. Ne demiş? Vallahi yazacak yer bulamadım demiş. Vallahi hocam sayenizde yolun neresinde olduğunu öğrendik demiş. Evet. Hocam seni dinlemedik. Carrefour tepeden yakalandık. 16.000 zarar yazdı demiş. Evet, Carrefour'dan arkadaşlar ben çok açık ve net söyleyeyim. Kaçtı onun desteği? Dip seviyeleri 60'lar civarı demiştik değil mi? Orada ben ufak ufak bir niyetlendim. Sonra çıkış yaptı. Karımı da aldım arkadaşlar. 75'lerde direnci vardı. Herhalde biraz orayı geçti. Ben karımı da aldım, cebime koydum arkadaşlar. Yani alırken acele etmiyorum. Satarken daha çok yani şey yapıyorum. Yani biraz daha karımı cebime koymaya bakıyorum. Alırken de pek acele etmiyorum arkadaşlar. Ya alırken acele etmeyeceksin. Yani kaçmıyor. Hiçbir yere kaçmıyor. Türk Hava Yolları orada, Carrefour orada. Yani hepsi orada yani duruyor. Fiyatları değişiyor sadece. Niye acele ediyorsun ki? Yani alırken kazanmak önemli arkadaşlar. Analizlerimiz de gayet başarılı. Yani bu analizlerle para kazanamayacak kişi ancak yani egosundan kazanamaz. Yani kendi bildiğini yapmaya, hatalarını yapmaya devam ederse o şekilde kaybedebilir. Ya da işte sağdan soldan gelen duyumlarla hareket ederse, yani analizin dışında duyumlarla hareket ederse ancak o zaman zarar edebilir arkadaşlar. Onun dışında zarar etmesi mümkün değildir diye düşünüyorum. Yani nokta atışı analizlerimiz var. Hisselerin desteği, direnci vesaire gidebileceği seviyeler, gelebileceği kötü noktalar hepsi belli arkadaşlar. Nereden alacağını, nereden satacağını analizlerimiz yardımcı oluyor aslında, destek oluyor. Yani şimdi arkadaşlar Türk Hava Yolları örneğinden başlayalım. Türk Hava Yolları diyor ki endekse göre diyor Hedef yapmış diyor ama hala diyor şey var diyor. Yani trendine göre diyor yükseliş yapabileceği kapasitesi var diyor. Yani yolu devam ediyor aslında Türk Hava Yolları'nın. Ama ne diyor? İlk bir hedef yapmış. Burada dirence takılmış. Şimdi burada arkadaşlar aslında çok basit ya. Çok basit. Nasıl izah edeyim ben size? Önce sabretmek gerekiyor. Önce para kazanacaksın ya. Para kazanmanın yollarını yani tezgahı kurman gerekiyor. Tezgahı. Tezgahı kuracaksın. Ben bundan nasıl para kazanabilirim? Stratejini kuracaksın yani. Şimdi Türk Hava Yolları'nın burada güzel bir direnci var bakın. Yani gidebileceği bir seviyesi varmış. Şurası arkadaşlar. İleride burayı kırarsa yani yükselişi devam ediyor. Ama şimdi ne diyebiliriz? Bizim söylemiş olduğumuz 9.80-10 lira seviyelerinden bu yükseliş yapmış şimdi. Bir para kazandırmış. Şimdi burada ne olur? Düzeltmeler olur vesaireler olur. Ama hala Türk Hava Yolları iyi görünüyor arkadaşlar. Hala yükseliş yapabileceği kapasitesi var. Ve baskılar yukarı doğru zorluyor. En azından şuradaki görmek istediği direnç seviyesi var. Oralara gitmek istiyor arkadaşlar. Gider mi? Gider arkadaşlar. Gider. Gider ya. Gidiyor. <laughs> Gider. Yani şey yapmaya gerek yok. Fazla tantanaya gerek yok. 20 senedir ben bu işin içindeyim. 20 senedir teknik analiz yapıyorum. %95 dediğimiz gibi oluyor. Yani %5 olabiliyor, olmayabiliyor, sıkıntı olabiliyor ama %95 oluyor arkadaşlar. Yani şimdi Türk Hava Yolları'nın arkadaşlar burada gitmek istediği ileride sabredene gitmek istediği bir seviyesi var. %10'a kadar. Şu anda mevcut piyasaya göre %10'a kadar. Ha, burada ne olur? Burada neler olabilir? Düzeltmeleri olabilir. Yani bu her zaman olabilen bir şey. İşte alım fırsatları, düzeltmeler vesaire onlar olabilir diyor. %5'te bir desteği var diyor. %5 aşağısı diyor, %10 yukarısı diyor. Bir de teminat seviyesi diyor. Bu teminat seviyesi nedir? Nedir bu teminat seviyesi? Arkadaşlar hisselerde baskı, manipüle vesaire gibi durumlar oluyor. Beklentilerin altına getirebiliyorlar. İşte oraya teminat ayırırsan bu manipüle edenlere falan fırsat vermezsin. Orada hem alım fırsatı yaratırsın kendine hem de karını daha da güzel noktaya taşırsın. Alırken kazandığın için satarken de güzel kazanırsın. Bir de şöyle bir durum var. Teminat sizin güvencenizdir. Yani burada açgözlülük yapmayacaksın. Paranın yarısıyla oynayacaksın. Zaten bütün paranla girersen borsaya doğru değil yani. Evet, her zaman kenarda paran olacak. Her zaman olacak. Şimdi %10 aşağısı %10 yukarısı diyor. Tesadüf mü? Değil arkadaşlar. Tesadüf değil. Tam ortada kalmış işte hisse. Aşağıda da meyil bırakmışlar. Yukarıda da yine gidebileceği seviyesi var. Şimdi ben Türk Hava Yolları için şimdi durumu izah edeyim. Aşağıda %5 civarı dedik ve aşağıda %10'a kadar teminat seviyesi var. Yukarıda da %10'u var dedik değil mi? Şimdi o zaman şöyle yapalım biz. Şöyle yapalım. Türk Hava Yolları'nın %5'i nereye denk geliyor? Bu %5 önemli şimdi. Bunu her zaman görebilir. Bir günde bile görebilir. Gün içinde bile görebilir. O yüzden burasını bir kere şey yapmak lazım. Yani sağlıklı bir şekilde bir kenara not almak lazım. %5.
Çünkü hisse yolu yarılamış. 12.50'ler, 12.30'lar oralar destek görünüyor. 12.40'lar olabilir. Galiba bu bizim şeye denk geliyor. 12.50 var ya, orasını destek yapmış. Yani aslında bizim çalışmalarımızın içerisinde devam ediyor hisse. Yani şunu böyle yapıştırırsam diyor ki şuradaki destek, direnç buraya destek olmuş diyor. Destek olmuş 12.50. Şimdi bunu bu tarafa aldık. Ne oldu bu? Bunun bandı üste çıktı şu anda. 13.60 12.50 bandında şu anda bu hisse. Şimdi burada hemfikir miyiz? Hemfikiriz. Evet. %10 da yukarıda hala yükseliş yapabileceği yeri varmış. %10'da mevcut endekse göre bakın. Mevcut endekse göre %10 diyor. Şimdi biz bunu teyit de yapacağız. %10 14'lere gitmek istiyormuş bak bu hisse. Şu an mevcutta o görünüyor. Şimdi o zaman görünmüyordu. Şimdi görünüyor. Çünkü niye? Biz piyasaya göre değerlendiriyoruz. Şimdi bir mal alacağın zaman önce piyasaya bakarsın. Piyasa değişir sürekli. Sürekli değişir piyasa. Yani sürekli değiştiği için şimdi işte o zaman görünmüyormuş. Şimdi 14'leri görünüyor mesela. Hissenin 14'lere gidesi gelmiş diyelim. 14, 14, 20. Şimdi buraya bir yazalım. 13.60'ları kırar üstünde kapanış yaparsa 14.20'lere kadar gidebilecek yeri görünüyor arkadaşlar. Normal trendine göre. Daha fazla olabilir mi? Olabilir. 14.20'lerde bakılır oraya. Piyasanın durumuna göre bakılır. O zaman piyasa ne olacak? Allah bilir yani. Evet. Şimdi aşağıda da %10 bir teminat seviyesi varmış. Oraya da diyor ki bir teminat ayırırsan kendini biraz daha güvenceye alırsın. İşte %10 gelirse vesaire geliyor. Arada geliyor işte yine gelebilir. Buralarda alım fırsatı olarak değerlendirilebilir gibi görünüyor. Az önce silmiştim, bir 11'li rakamlar vardı. Bakın oralarda bizim teminatımız olmuş. 11.50'ler. 11.50. Az önce sildim. Yazalım tekrar onu. 11.50'ye de bir teminat gerekiyor. Son durum bu. Evet. Türk Hava Yolları 12.50 destek. 11.50 teminat yeri. Yukarıda 13.60 kırması halinde 14.20'lere gitmek istiyor görünüyor. Daha fazlası olabilir mi? Olabilir. Olabilir daha fazlası ama burada çok güçlü satıcıları var. Orada düzeltme olur. Onu da bakmak için orada bakarız. Çünkü kırıp daha fazla yükseliş yapabilir. Var mı Türk Hava Yolları'nın ileride güzel seviyeleri? Var arkadaşlar. Ama şimdilik ne yapıyoruz? Şimdilik biz düzeltmeleri vesaire hepsini detaylı olarak incelediğimiz için kısa da bakmayı tercih ediyorum ben. Çünkü Türk Hava Yolları'nın ileride gidebileceği seviyelerin olduğunu ben buradan da görüntülüyorum. Hatta buradaki teminat seviyesini bakalım şuradan verecek mi bize? Ya teminat değil de burası çok güzel destekmiş. Bakın o %5 çok güzel destekmiş. %10'u da işte dediğimiz gibi teminat seviyesi olarak verdik. Tamam, sıkıntı yok. %5'leri çok güzel destek yapmış yani o 12.50'leri. O 11.50 teminat. Onu ayırmak gerekiyor. Ama 12.50'leri destek. Onu da söyleyeyim. Yani 12.50'lerden tekrar yukarı yapabilir. Yani buradan da yükselebilir. Sadece destek ve gitmek istediği seviyelerden bahsettik. Türk Hava Yolları'nın arkadaşlar ileride gidebileceği çok güzel seviyeleri var.
Var. O seviyelerde şuralar. Yani bekleyene sabredene, şimdi ben yazmayacağım da bir görün diye şey yapıyorum. Yani endeks bazında normalde Türk Hava Yolları'nın asıl gitmek istediği yerler eğer piyasa koşulları uygunsa şu anda %20'lere kadar kapasitesi var diyor. Şimdi %20 ne görünüyor? Yazalım ama sonraya yazalım bunu, olur mu? 15'ler yani asıl gitmek istediği yerler. Yani bu şey az önce baktığımız hani kısa vadede olacak şeyler, çok kısa zamanda gerçekleşecek şeyler. Bu şimdi baktığımız ise biraz daha kısanın uzunu diyebiliriz. Yani şuradaki dirençler işte bakın. Gitmek istediği yerler buralarmış. Gider mi? Gider arkadaşlar, gider. Sadece düzeltmelere dikkat etmek lazım. Evet. 15.50'ler civarı görünüyor. Belki 3-5 fazla eksiği fazlası olabilir. Onu da şuraya yazalım arkadaşlar. 14.20 bir saniye. 14.20 ve 15.50'ler diyelim. Evet. Evet, şimdi bunu da yazdık mı arkadaşlar? Yazdık. Tamam. 14.20'yi yazmıştık zaten. Niye onu bir daha yazdık ki? 15.50 sonraki yalnız. Sonraki yani 15.20'de bakalım başına neler gelecek. Belki kırıp gidemeyebilir. Ama bekleyene sabredene bu rakamlar görünüyor. Şimdi arkadaşlar geçelim artık Türk Hava Yolları'na. Sizin hisselerden almaya devam edelim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Var mı hisseleriniz şimdi? Beni sıkıştırıyordunuz hani. Bakalım. Çelebi'ye bakalım demiş. Kaçırdığım olursa bana yazın. Güler Yatırım Holding.